Piper oynuyorum ama nişan almam yasak. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Abi Jacky ne yapıyorsun kardeşim? Şu kutuyu nasıl alacağız bilmiyorum ama aldı gidiyor vallahi. Hop kanka Leon abi bana saldırma. Kardeşim benim, bana saldırmayın abi. Leon hop kanka Leon takım olmak mı istiyorsun? Olalım kardeşim benim, ayıp ediyorsun. Hemen şu kutuyu alalım abi Leon bizde takım oluyorsa. Ulan bak geliyor geliyor, çakala bak ya. Çakala bak. Bak Leon bak hemen takım olacak demiş ama üzerime doğru geliyorsun kardeşim benim. Abi adam beni kesiyor. Adam beni kesiyor. Şöyle burada kalsam bir tane koyacağım şimdi. Of çok güzel koydum. Oğlum Leon Allah belanı vermesin kardeşim benim. Hemen şu düşen enerjileri alalım. Ama şuradan ortaya doğru gidelim arkadaşlar. Biri daha gelmiş. 6 kişi kalmış bu arada oğlum. Birinci olabiliriz ya. Yemin ediyorum yapabiliriz bunu. Piper'ımız güçlü. Mesafemizi koruyarak çok daha güzel hasarlar çıkartabiliriz. Hop Jacky ne yapıyorsun kardeşim benim? Burada saklanıyor musun sen? Hop kanka Edgar gel buraya, bir tane koyduk. Ah be oğlum ikinci koyamadık. Neyse sıkıntı yok. Jacky kardeşim burada böyle saklanacak mısın sen ya? Ben şu aradan sana yollayabilir miyim? Şöyle of çok güzel gönderdim. Bir tane daha göndersem şöyle yok. Gönderemedik. Jacky gel şöyle bir tane koyacağım Jacky. Of çok güzel killimizi aldık. Kanka Rico ne yapıyorsun kardeşim? Ah be oğlum ıskaladık. Neyse kaç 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 kaç. Edgar gelecek abi ya. Abi Edgar'ın ultisi var. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle Edgar bir tane vurdum abi. Bir tane daha vurdum. Pro Kral ulti attım arkadaşlar. Pro Kral'a çok güzel ulti koydum. Bir tane vuracağım şöyle. Ah be oğlum Rico çaldı. Rico çaldı. Abi Edgar alttan geliyor. Edgar attım.
Bir sonraki challenge'ımız ne olsun?